2 saattir sıra bekliyorum. Hala gelmedi ya. Başım ağrıyor diye hastaneye geldim ama keşke gelmeseydim arkadaşlar. Evde de bir tane ağrı kesici içebilirdim. Sürekli sıradan kaynak yapıyorlar. Geleni içeri alıyor, geleni içeri alıyor. Ama beni bir türlü almadın ya. Ben boştan yere mi sıra aldım, sabahtan beri bekliyorum burada. Vallahi sizi şikayet edeceğim, çok sinirlendim. Neyse arkadaşlar, buradan çıkmak istiyorum artık ya. Baksanıza zaten içeride doktor falan da yok. Hep kandırıyorlar bizi. Sanırım çıkışa şuradaki tünelden gideceğiz. Neyse hadi videoya geçelim o zaman. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Hadi hemen çıkalım şuradan. Kesin yine önümüze bir sürü engel koydular. Bu arada altınlar var arkadaşlar. Sanırım yol boyunca bu altınları toplamamız gerekiyor. Ve altınların olduğu taraf doğru yoldur diye düşünüyorum. Hemen şunu da alalım. Oğlum işte doğru yol gibi görünmüyor.
Created with free version for non-commercial use.
Çıkmaz sokağa geldik. Ha şurada da altın var. Buradan nereye gitsek ki? Şunları takip edeyim. Bence bunlar yolu biliyorlar. Şurada da var bir tane altın. Ve sanırım tünel çıkışına geldik. Şimdi neredeyiz? Daha bir sürü engel var arkadaşlar. Bir sürü ya. Baksanıza çok da yüksekte görünüyoruz. Camdan atlayıp kaçsam diye düşündüm ama pek de mümkün görünmüyor. Neyse hadi şuralardan da geçelim şöyle hızlıca. Tamamdır. Oğlum burası çok kolay, nasıl geçemiyorsun ya?
Çünkü yanımda mayonez yok.
Vallahi çok doğru söylüyorsun biliyor musun? Gerçekten de ketçap ve mayonez birlikteyken daha lezzetli olmuyor mu sizce de? Ya da siz en çok hangisini seviyorsunuz? En çok ketçabı mı yoksa en çok mayonezi mi? Gidip yorumlara yazın, tamam mı arkadaşlar? Hepsini okuyacağım tek tek. Şimdi yolumuza devam etmemiz lazım. Oğlum merdivenden yuvarlandım ya. Buraya yağ dökülmüş arkadaşlar, sonradan fark ettim. Şöyle kenardan doğru. Oğlum ya niye geçemedim ben burayı? Gerçekten çok kolay bir bölümdü aslında. Şimdi ketçap da geldi. Bence onunla birlikte geçebiliriz burayı. Ben geçtim bile, baksanıza. Aferin kız sana. Demek ki gerçekten mayoneze ihtiyacın yokmuş. Yani tek başına da güzelmişsin. Oğlum ya bu çocuk da bizdendi. Vallahi parçalara ayrıldı gitti. Birazcık ona destek olmalısın bence. Hadi yapabilirsin. Vallahi yine bir sürü parçaya ayrıldı, yazık ya. Son bir kere daha seni bekleyeceğim. Eğer geçebilirsen gerçekten beraber devam edebiliriz. Ama geçemezsen ben gideceğim, haberin olsun. Hah ya işte bu kadar. Aferin sana. Ama o bizi beklemiyor sanki. Neyse hadi geçelim şuradan da. Burada da borular patlamış. Demek ki o yağın buraya sızmasının sebebi bu borularmış arkadaşlar. Bu arada biz yine yandık ya. Neyse hadi geçelim şuradan hızlıca.
Created with free version for non-commercial use.
Zaten kolay bir bölüm gibi görünüyor. Buradan da şuraya. Oğlum ya biz ya sürekli yanıyoruz. Vallahi çıldıracağım şimdi.
Bekleyin beni, hemen geliyorum. Üçümüz devam etmemiz gerekiyor. Bu yolda yalnız başımıza kalırsak sıkıntı olabilir. Yine geldik kanalizasyona ya. Bir yerinde pisliğinin olduğu yere gelmesek şaşarım valla. Zaten kokusu 250 kilometre uzaktan geliyor. Neyse, Allah'tan engelleri kolay yapmışlar arkadaşlar. Checkpoint'imizi de aldık. Şimdi her bölümde olduğu gibi bu oyunda da bir tane sırat köprümüz var. Oradan da şöyle geçelim hızlıca. Oğlum ya niye hoplaya zıplaya gidiyorsun ya? Tamam mayonez yok diye üzülüyorsun ama yapacak bir şey yok, ne yapalım? Hadi yapabilirsin. Merak etme, biz seni burada bekliyor olacağız. Değil mi? Oğlum bekleyecektik ya ketçabı ya. Niye gitti bu önden? 3 kişi devam edecektik ama beklemedi arkadaşlar. Galiba ben de beklemeyeceğim. O kadar yavaş gelir mi kız? Neyse hadi sen gelirsin arkamızdan. Evet, bir engeli daha açtık ama beklemezsen öyle olur işte. Bak burada hiçbir şey yok aslında, çok kolay ama geçememiş, gördünüz mü? Vallahi ben de pek beklemiyorum ama çaktırmayın arkadaşlar. Sen de orayı burayı gösterip durma ya. Çıkışı göster artık bana. Zaten normal kapıyı da göstermedin. Burada 2 saattir engellerle uğraşıyoruz. Allah'tan kolay yerlerde hızlı hızlı geçiyoruz arkadaşlar. Tamamdır, burayı da geçtik. Şu şırınganın büyüklüğüne bakın. Siz hiç bu kadar büyük bir iğne oldunuz mu? Eğer olduysanız onu da yorumlara yazın da oğlum. İğne bu kadar büyük olunca tabii yanarız. Sanki buradaki iğnelerin içine ilaç değil de asit koymuş gibiler. Bu hastanedeki doktorlar kafayı yemiş arkadaşlar. Umarım karşımıza falan çıkmazlar ya. Şuradan checkpoint'imizi alalım. Bu arada altınlarımızı da topluyoruz giderken. Belki oyunun sonuna doğru işimize yarayacak bir yerde kullanabiliriz.
Created with free version for non-commercial use.
Evet, burayı da geçtik. Hadi nerede kaldınız ya? Oğlum tam sonuncu düzlükteydin ya, orayı da geçseydin iyiydi. Bu arada bizim sayımız artmaya başlamış galiba arkadaşlar. Baksanıza 2, 4, 5 kişi olmuşuz. Bayağı fazlayız ya. Bir tane de şu doktorun kafasına koymuşlar ama tuzakmış oğlum ya. Yandık yine. Vallahi burada 5 kişiyiz, hiç kimse bana o tuzak, onu alma demedi ya. Neyse siz yine de merak etmeyin, ben sizi bölüm sonlarında bekleyeceğim arkadaşlar. Neyse hadi şuralardan da geçelim şöyle. Checkpoint'imizi de aldık. Bundan sonrası da kolay ama şunun ağzına bir gitmeyin. Oğlum bir dakika gitmeyin. <laughs> Ya yine bir doktorun ağzına gireceğiz ya. Vallahi hiç istemiyorum. Neyse arkadaşlar mecbur gireceğiz artık, yapacak bir şey yok. Atlıyorum o zaman ben.
Geldik yine en sevmediğim yere ya. Neyse arkadaşlar, mecbur geçeceğiz artık. Şuralardan atlayalım şöyle. Sakince atlamamız lazım. Oğlum bak dikkatli gelin diyorum size. Buralar çok zor ve küçük görünüyor. Hadi bekliyorum ben sizi, geçtim. Bakın hatta arkadaşınız da geçti.
Geçemiyorlar ki, geçemiyorlar ki.
Oğlum öyle demesene, duyacaklar şimdi.
Geçemiyorlar ki, geçemiyorlar ki.
Şimdi gerçekten geçemeyecekler. 2 saat beklemek zorunda kalacağız. Oğlum vallahi teker teker dökülüyor bunlar. Oğlum geçemediler. Niye alkışlıyorsun? Vallahi adamların iyice moralini bozdun. 2 saattir burada bekliyoruz böyle ya.
A few moments later.
Bence bu kadar beklemek yeterli gibi. Artık gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şurada Allah oğlum bu fırlıyor bu. Anam. Vallahi yandık yine. Her seferinde diyorum ki şuraya bir uyarı levhası falan koyun ya. Baksanıza birden fırlıyormuş. Allah oğlum içeri kadar fırladım ya. Neyse Allah'tan yanmadık arkadaşlar. Bakayım burada da altın yok. Tamamdır, şimdi şuradaki altını alacağım. Oradan da hemen devam edelim şu tarafa doğru. Buralar zaten kolay görünüyor oğlum. Kolay dediğim an yandım ya. Aslında gerçekten çok kolay ama bunu ne zaman söylesem her seferinde yanıyorum arkadaşlar. O yüzden fazla kullanmamam gerekiyor bu kelimeyi artık. Tamamdır, burayı da geçtik, checkpoint'imizi aldık. Şu altını alalım, bir de şunu alalım. Tamamdır, hadi çıkalım bakalım yukarı. Oğlum burada yanacak bir şey yoktu, nasıl yanmayı başardın ya? Vallahi helal olsun. Al işte yine en sevmediğim bölüme geldik. Kokusunu ta 255 kilometre öteden almıştım zaten. Neyse şuradan da geçelim şöyle hızlıca. Tamamdır. Gerçekten hala çıkmayı başaramadık mı? Oho, şu psikopat doktora bak. Bıraksana adamı, bağırıyor, görmüyor musun? Vallahi kesecek arkadaşlar. İyi ki de muayene olma sırası gelmemiş bana. Hadi hemen çıkalım artık şuradan ya. Nerede bu çıkış? Ama şurada bir su alsam. Bu da çalışmıyormuş ya. O zaman niye koydunuz buraya oğlum? Neyse hadi geçelim şuradan da. Hızlıca bir an önce çıkışı bulmamız lazım arkadaşlar. Zaten ekibimi de kaybettim. Bir iki kişi kaldık 5 kişiden sadece. Tamam şuradan da geçelim. Oh be, sonunda çıkışa ulaşabildik. Şuradan da atlayalım hızlıca. Sanırım son engeller arkadaşlar. Vallahi iyice sinirlenmeye başladım artık. Tek seferde geçeceğim burayı. Şunu da alalım. Oh be, geçtim sonunda. Bu galiba geçtiğimiz son engel olabilirdi arkadaşlar. Şu ambulansa binemiyoruz. Şuna da binemiyoruz. Neyse hadi bitirelim artık.
Oha, daha devam mı ediyoruz gerçekten? Yukarıda merdiven var. Ona çıkmam lazım. Şöyle çıkalım. Tamamdır. Şu altını alalım. Bir de şunu alalım. Aşağıya düşmek istemiyorum. Aa, yara bantları var burada. Ve bu engeller çok küçük ve yan yana dizilmiş. Umarım hiçbirisine ayağım değmez. Özellikle iğnelere hiçbir şekilde dokunmak istemiyorum. Tamamdır, şunu da aldık. Çok güzel gidiyoruz. Şuradan da atlayalım şöyle sakince. Tamamdır, burayı da geçtik. Oo, kan dökülmüş buraya. Dikkatli gitmemiz lazım. Şuradan da geçemedik. Geçemedik. Sanırım şu küçük noktaları da değmememiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden şöyle zıplayarak geçeceğim buraları. Tamamdır, hemen checkpoint'imi aldım. Şuradan da atlayalım. Bunlar ne ki böyle, sedyeye benziyor. Ya, ama yine yandık ya, yine yandık. Aslında altın toplama derdine düşmesek buraları hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Ama hep altınları zor yerlere koymuşlar. Onları toplayayım derken yanıp gidiyorum ya. Tamam, son düzlükteyim galiba. Bunları da aldıktan sonra... Tamamdır. Sanırım çıkıyoruz artık arkadaşlar. Oh be, sonunda şu hastaneden kaçmayı başardık. Gerçekten bizim için çok yorucuydu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.